Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden okumaya devam ediyoruz. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki: Fi seferin fekunna izâ alevna kebberna fekale erba'u ala enfusikum fe innekum la ted'ûne esamme ve la gâiben ted'ûne semi'an basiran karibe. Sadaka Resulullah. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile bir seferde, bir yolculuk esnasında beraber gidiyorduk. Her bir tepeye çıktığımızda yüksek sesle tekbir getiriyorduk. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kendinize gelin. Siz sağır olan ve burada bulunmayan birisine seslenmiyorsunuz. Bilakis her şeyi işiten, gören ve çok yakın olan, her yerde hazır nazır olan Allah'a sesleniyorsunuz buyurdu. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ı zikrederken ve dua ederken nasıl hareket etmemiz gerektiğini bize ders veriyor. Öyle kendimizden geçerek, bağırarak zikretmek ve dua etmenin doğru olmadığını ifade ediyor. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da da yine bize nasıl dua edeceğimizi ve nasıl ibadet yapacağımızı açıkça ifade ediyor. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufyeh innehu la yuhibbul mu'tedin. Yani Rabbinize için için gizlice yalvararak dua edin. Haddi aşmayın. Allah haddi aşanları sevmez. Şimdi Araf suresi 55. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bu dua etmede ve Cenab-ı Hakk'a yalvarmada bir had, yani sınır koyuyor. Had nedir? Onu da Cenab-ı Allah bakın bir başka ayet-i kerimede, yani İsra suresinin 55. 110. ayetinde şöyle buyuruyor. Kul id'ullaha ev id'ur Rahman. Yani Cenab-ı Hakk'a ister Allah ismiyle isterse Rahman ismiyle dua edin. Eyyemmâ ted'u felehul esmâul husnâ. Nasıl dua ederseniz Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri ile dua edebilirsiniz. Bütün güzel isimler Allah'ındır. وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا وَابْتَغِ بَيْنَ ذَٰلِكَ سَب۪يلًا. Ne sesinizi yükseltin ne de duyulmayacak kadar gizli yapın. İkisi arasında bir yol tutun buyuruyor. Yani burada namazda olsun, dua ederken olsun, Nasıl dua edeceğimizin sınırlarını çiziyor. Buyuruyor ki ne yüksek sesle bağırarak ne de sesinizi tamamen kısıp içinizden okumayın. İkisi arasında bir yol tutun, yani bir arı vızıltısı gibi. Şimdi İslam alimlerinin ortaya koymuş olduğu şey bu. Yani zikrederken olsun, dua ederken olsun arı vızıltısı gibi kendimizin işiteceği kadar başkasını da rahatsız etmeyecek şekilde dua etmemiz, Kur'an okumamız, ibadet yapmamız gerekiyor. Yüce Allah bu şekilde bir sınır çizmiş. Nasıl dua edeceğimiz konusunda da yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları, Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen Cenab-ı Hakk'ın şöyle dua edin diye bize tavsiye etmiş olduğu dualarıyla dua etmek kabul edilmesi açısından önemlidir. Yani biz kendi kafamıza göre değil, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize şöyle dua edin dediği şekliyle ve Kur'an-ı Kerim'de geçen dualara dua etmemiz lazım. Ve o dualar çok geniş, camidir. Mesela Kur'an-ı Kerim'den bir örnek verecek olursak, Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar. Yani bu dua o kadar geniş ki kim hangi niyetle okursa o niyeti kabul edilir. Çünkü Yüce Allah burada diyor ki Rabbim bize dünyada iyilik ve güzellik ver, ahirette iyilik ve güzellik ver. İyilik ve güzellik ise kişinin niyetine, isteğine, arzusuna göre değişir. Böyle olunca bugün bu dua çok cami bir dua. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da yapılacak dua mesela bir tane örnek olarak verecek olursak, Allahümme inni es'elkel cennete ve ma karrabe ileyha min kavlin ve amel ve e'udhu bike minen nari ma karrabe ileyha min kavlin ve amel. Yani burada da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın, Ya Rabbi diyor, bize cenneti ve cennete götürecek amelleri nasip et. Bizi cehennemden koru, cehenneme götürecek şerli amellerden de bizi koru buyuruyor. Bakın burada evet cenneti istiyorsunuz, cehennemden de kurtulmak istiyorsunuz ama bunun yolunu yapacaksınız, gereğini yapacaksınız, onun amelini işleyeceksiniz. Cenab-ı Hak da bunu istemek gerekiyor. Yani Ya Rabbi cenneti istiyorum ama ona gidecek yolları, onun amellerini de bize nasip et. Cehennemden sakınıyoruz ama cehenneme götürecek amellerden de bizi koru. İşte dualar bu şekilde yapılması lazım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.